O zavallı at oraya nasıl çıktı Hadise? Hadise yeni şarkısı Küçük Bir Yolu çıkarttı. Klipte yok yok. Maşallah yeni sevgili var. Üçüncü kata çıkartılan bir at var. Var da var. Malzeme çok olunca daha şarkıya gelemedik, o da ayrı. Fakat klipte yeni sevgilinin oynaması güzel strateji. Pek güzeller, pek yakışıyorlar, şahaneler. Tamam, bu olmuş. Ama o at neden? Zavallı at üçüncü kata nasıl çıktı Hadise? Tabii Hadise hayvansever. İlla ki bunun bir yanıtı vardır. İncitmeden, kırmadan, üzmeden, yormadan, canını acıtmadan çıkartmışlardır. Ancak memlekette sessiz dostlara o kadar zulüm var ki insan görür görmez ah zavallıcık demeden edemiyor. Keşke çatı katında arka görüntüleri yayınlarken bir de o at o çatı katına nasıl çıktı o görüntüleri paylaşsaydınız. Şahsen çok merak ediyorum. O at oraya nasıl çıktı? Hangi koşullarda? O mekanın o kadar büyük asansörü var mıydı? Yük asansöründe mi çıktı? Korktu mu, ürktü mü? Sakin durması için herhangi bir iğne yapıldı mı? Tüm bu detaylar önemli. Hayvan severim demekle olmuyor gerçekten. Tüm bunları düşünerek hareket etmek gerekiyor. Tüm bu detayların üzerinde hassaslıkla durulmuşsa alkışlayacağım, söz veriyorum.